Merhabalar sevgili dostlar, İstanbul'dayız. İstanbul Fatih'teyiz. Fatih'te Horhor'dayız. Horhor'da Ciğer Sarayı'ndayız. Bakalım neler var. Evet sevgili dostlar, canınız ummasın derler Anadolu'da. Gerçekten canınız ummasın. Horhor'da Ciğer Sarayı'ndayız. Yanımda benim çok kıymetli kardeşim. Ne zaman gelsem beni çok iyi ağırlıyor. Sevgili Tuncay Doğan kardeşim var ve Tuncay Ciğer Sarayı'nın işletmecisi. Tuncay kardeşim, bize anlatır mısın şu güzellikleri, Anadolu'nun şu özelliklerini, bu e, ciğerlerimizi, e, tavuk şişimizi, Adana'mızı, Urfa'mızı? Buyurun, sizi dinliyorum.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyorum.
Burası Ciğer Sarayı. Biz ciğerimizle, çöp şişimizle ünlüyüz. Tabii ki bunun dışında kebaplarımız da var, tavuk şişlerimiz de var, Adana'mız var, Urfa'mız var. Biz misafirlerimize her kesimine hitap etmeye çalışıyoruz.
Çorbalarımız var.
Kelle paçamız var, özel Antep usulü kelle paçamız var.
Evet.
Mevlana çorbamız var, içinde sevgisi var efendim. Ee, asıl burayı kuran kurucularımız Osman Bey var, Hataylı.
Evet.
Biz onun yolundan gidiyoruz. Burası Hatay usulü.
Evet.
Hatay usulü olur da Hatay künefesi olmaz mı? Hatay'ın kırıkhan biberi olmaz mı?
Evet.
Bir de yemekle beraber yayık ayran tavsiye ediyor özel.
Ayran, evet sevgili dostlar, köpüklü yayık ayranımız var.
Görüyorsunuz yayık ayranımızla beraber. Özel
Söylediğim gibi canınız ummasın, canınız ummasın.
anlatıyoruz ama canınız nasıl?
Gelin yiyin.
Özel soslu Hatay usulü e, lavaşımız var. Sıcak yağlı soslu lavaşımız var.
Evet. Evet.
Şöyle misafirlerimize bazen çatal bıçakla geliyor misafirlerimiz. Çatal bıçakla yemeye çalışıyorlar.
Evet.
Kesinlikle müdahale ediyorum. Bu iş çatal bıçakla olacak diyelim.
Evet.
Şöyle sıvayacaksın, kolla, kollarınızı sıvayacaksın.
Oh, şunu da içine gömeceksin.
Şöyle lavaşı da içine koyacaksın.
Şunu da gömeceksin içine.
Efendime söyleyeyim. Şu biberi de şöyle koyacaksın. Efendime söyleyeyim. Misafirlerimize yemeği, yemeği bilmeyen demeyelim de e, bu sunumu bilmeyen misafirlerimize hemen müdahale ediyorum. Efendim öyle değil. Bizim sunumumuz böyledir.
Maydanoz koyuyorsun, nane koyuyorsun, o soğanı koyuyorsun.
Maydanoz koyuyorum, nane koyuyorum, soğanı koyuyorum.
Bir, tabii.
Az bir şey de aslında elle koyarım ama misafirlerimiz alınmasın.
Evet.
Çatal kullanalım bari.
Evet. Evet.
Şöyle bunu koyduğumuz zaman, bir de böyle sardığımız zaman misafirlerimize böyle dürüm yapıyorum.
Evet.
Efendim buyurun, bizim kültürümüz, sunumumuz bu diyorum.
Deyip Anadolu'nun kültürü bu, evet.
Ciğer, ciğer böyle yenir. Hani derler ya, et, balık, kelle bunlar yenir. Bu ciğer de elle yenir. Sarılır böyle, dürüm yapılır. Böyle yedikten sonra ayranla üstüne içtiğin zaman değme keyfime baba ya.
Oh, ne güzel anlatıyorsun.
Bizim kültürümüz bu baba.
Vallahi çok çok güzel anlatıyorsun Tuncay.
Hatta utanmasam yiyeceğim ama yemeyeyim, canınız çekmesin.
Aman. Aman kurban olayım. Dur, canınız çekmesin sevgili dostlar.
İstanbul'da Fatih'te Horhor'da Ciğer Sarayı. Bak numaralar yazıyor zaten. O numaralardan arıyorsunuz. Konum istiyorsunuz. Size konum atıyorlar. Geliyorsunuz dostlarınızla, sevdiklerinizle. yirmi dört saat ne istiyorsanız. Ciğer yemek istiyorsanız, Mevlana çorbası içmek istiyorsanız, üstüne künefe yemek istiyorsanız, bir de menengiç kahvesi içmek istiyorsanız Ciğer Sarayı'na buyurun gelin. Telefon numaraları aşağıda yazıyor sevgili dostlar. Bekliyoruz. Teşekkürler. Sırada Hatay künefesi, dünyaca ünlü künefemiz Hatay künefesi var. Sevgili Tuncay Doğan kardeşim, e, hem künefeyi hem de menengiç kahvesini bize anlatırsan teşekkür ediyorum. Buyurun.
Efendim ciğerlerimizi yedik, kebaplarımızı yedik afiyetle. Şimdi finali e, Hatay'ın özel peynirli künefesiyle yapıyoruz. Arzu ederseniz e, yemekten sonra kaymaklı, arzu ederseniz kaymaksız sunuyoruz misafirlerimize. Daha sonra finalde şöyle e, hem e, künefelerimizi yerken böyle yanarlı menengiç kahvelerimiz var. Bu menengiç kahvemizin özelliği de efendim, yemek yedikten sonra hazmı kolaylaştırır. İçinde Antep fıstığı vardır. E, özel çiftlik sütü vardır. Bir de sevgimiz vardır efendim, nacizane.
Ne güzel. Evet, ateşi görüyorsunuz sevgili dostlar.
Efendim bu ateşte, bu ateşte Sami abim biliyorsunuz Bozkır'ın tezenesi, gönül adamı.
Ateşte.
Bu ateşte gönül ateşi. Abimizin ve sizlerin, misafirlerimizin gönül ateşi.
Eyvallah. Evet, çok teşekkürler sevgili Tuncay, çok sağ olasın. Kıymetli dostlar, İstanbul'a gelirseniz, İstanbul'da yaşıyorsanız Horhor'da Ciğer Sarayı'na gelin. Lezzetini, tadını alın, beğenin. Afiyet olsun, bal olsun. Teşekkür ediyorum. Biraz yiyebilirim, buyurun.